Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte Ayasofya Camii'ne gideceğiz. Şu an yoldayız arkadaşlar. Eminönü'ne varınca cami hakkında bilgiler vereceğim ve camiyi sizlere tanıtacağım. Biz Eminönü'ne geldik arkadaşlar. Sizlere ufaktan etrafı göstereceğim. Şu anda ise caminin girişinde bulunmaktayız. Araştırmalarıma göre birinci yüzyıldan günümüze kadar ulaşmış olan bu cami Bizans'ın en önemli eserlerindendir. Ayasofya Camii adını Aya sözcüğü kutsal anlamına gelen, Sofya sözcüğü ise Grekçe'de bilgelik anlamına gelen Sophos sözcüğünden gelir. Dolayısıyla Ayasofya adı kutsal bilgelik ya da ilahi bilgelik anlamına gelmekte olup Hristiyan ilahiyatında Tanrı'nın üç niteliğinden biri sayılır. Göz kamaştırıcı olan bu eser Bizans İmparatoru Justinian'ın emri üzerine beş yüz otuz iki beş yüz otuz yedi yılları arasında inşa edilmiştir. Tralesli matematikçi ve fizikçi Anthemus ile Miletli mimar Isidore tarafından tasarlanan kilisenin yapımında on bin işçi ve yüz usta çalıştırılmıştır. Ayasofya bir yangın ve bir isyan sonrasında aldığı hasarlardan dolayı toplamda üç kez yeniden inşa edilmiştir. Üçüncüsü yani günümüzdeki hali olan Justinian emriyle inşa edilmiş olanıdır. Dünyadaki en önemli mimari yapılardan biri olarak kabul edilen Ayasofya, bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesine kadar Rum Ortodoks Patrikliği'nin merkezi olarak kabul edilmiştir. Yaklaşık bin yıl boyunca da dünyanın en büyük kilisesi olmuş, hatta Justinian'ın Kudüs'teki ibadet alanından daha büyüğünü inşa ettim diyerek övündüğü bilinir. Fetihten sonra ise Fatih'in ilk işi Ayasofya'yı camiye çevirmek olmuş. bin dokuz yüz otuz beş yılında Atatürk'ün emriyle müzeye çevrilmiştir. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi tarihinde ise yeniden cami olarak ibadete açılmıştır. Günümüz haliyle halka açık olan, tarihin en önemli olaylarına tanıklık etmiş olan mimari şaheser Ayasofya'yı mutlaka ziyaret etmelisiniz. Arkadaşlar cami tanıtımım bu kadardı. Şimdi ise Balat'a geçip orada biraz takılıp evlere dağılacağız. Hava da göründüğü gibi biraz soğuktu. O yüzden çok oyalanmak istemedik.
Yolda yürürken güzel bir yapıt fark ettik. Merak edip çıkıp bakmak istedik. Çıktığımızda oranın bir lise olduğunu fark ettik. Baya güzel bir liseydi. Fakat yokuş çıkmamız gerekiyordu. Burada ise tatlı bir kediye rastladık. Onunla vakit geçirdik biraz. Balat'ta biraz takıldıktan sonra havadan dolayı hemen bir metroya geçtik arkadaşlar. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim.